Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yarış oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte modifiye yaptığım arabaları deneyeceğiz. Evet, modifiye yaptığım arabaları deneyeceğiz. Ee, burada benim bir tane de modifiye yaptığım araba vardı, aynen. Şimdi şunu bir alalım. Böyle kaç dakika gidebileceğiz. Nasıl sesleri? Bunun sesi hazırsanız geliyor. Uzaylı istilası gibi ya. Ben bunu çok sevmedim. Ama freni çok güzel. Yok, o kadar da iyi değildi. Bir tanesinin freni çok güzel. Basıyorum duruyor hemen araba. Hayır. Çık çık çık. Uf. Tam otuz saniye hayatta kalabildik. Ben bu arabayı dediğim gibi çok beğenmedim. Aynen. Son modifiye yaptım. Şuradan devam ediyoruz. Ben bu arabayı sevdim bu arada. Bu Audi'ydi herhalde. Bakın tam gerçek bir araba sesi. Drift atarken böyle lastik sesleri var. Tam böyle gerçek şey gibi. Gerçek güzel araba gibi ya. Ama gerçek bir araba bulabildim yani. Bir tane daha var, onu da çok sevdim ve de kendisi de çok güzel. Hatta ona bir hızını da arttıracağım. Ya da arttırmayayım, o kendisi güzel. Ben çok sevdim. Hızlıca bayağı bir hız yapacağım. Hızlıca bayağı bir hız mı yapacağım? Uf. Nasıl yaptım ama. otuz hızında gittik sonradan. Tamam. Bu yaklaşık bir, bir dakika on saniye falan. Hemen bakın, ben bunu da çok sevdim. Bakın arkasını göstereceğim. İtalyan şey var ama <laughs> modifiye de onu göstermedi. Hemen devam edelim. Bakın İtalyan şeyi var da. Ama arabayı çok sevdim. Bakın böyle. Mesela G T A gibi sesi. Hem de drifti de çok güzel. Bakın. Fren yaparken ses, hem de fren çok güzel. Bak araba çarpmış. Durdu. Mesela hızlıyken deneyeceğim bir de. Dur dur dur. Olmuyor. <laughs> O zaman bir tane bir kez daha test yapalım. Bu arabayı. Çünkü ben çok sevdim ya. Niye bu kadar çok sevdim ben bu arabayı? Yine gerçek araba şeyi. Bakın. Bu ses nedense hoşuma gitti.
Ah! Önüme çıkıyor. Neyse, sıkıntı değil. Şimdi farklı arabayı test edelim. Geldi. <clears throat> Hemen sırada bu araba var. Bu araba. <laughs> Adı bu araba demek ki. Şunun gücünü de çoğaltayım ben. Bir dakika hemen. Fiye bunun gücü azdı. Yok, full. Full yapayım hadi. Yavaş gidiyor araba. Modifiye bu zaten uçuyor araba. O yüzden full yapayım. <laughs> Daha çok uçsun. Hemen bu araba da çok güzel. Bu da bu da. Bugatti çok sürememiştim öteki bölümde. Siz izlemediyseniz onu da hemen izleyebilirsiniz. Uf, araba geldi. Ben bunu hiç denememiştim. Çok güzelmiş. Uf. Bakın tekerlekler yeşil. Hız nasıl? Hız o kadar da değil. Bir dakika, ben sırayla gittim değil mi? Aynen aynen. Uy, bu arabanın arkasını görmüştüm ama farklı araba sandım ben. Niye bu kadar güzel bir arabaymış bu? Şunda bir... Yok, bunu şimdilik almayacağız. Şunda. Tamam. Hemen. Oo! Hadi. Bas bas bas. Drift atacağım çünkü drift para kazandırıyor. Bu oyunun amacı o zaten. Drift atmak. <laughs> Bu arabayı tekrar deneyeceğim çünkü bu arabayı da sevdim de benim araba niye yok karakterim zaten. Şuradan böyle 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 dipten gideceğim. Öteki bölümde büyük ihtimalle kurallara uyarak yapmaya çalışacağım. Bu bölümde en sevdiğim arabayı bulmaya çalışıyorum. Hadi artık çık kardeşim ya. Bak yanında ne kadar güzel araba var. Kime artistlik yapıyorsunuz siz? Maymun arabaları var. yüzde on beşiz. Bunun üstüne bir de çık çık çık. Ben de sizin aranızdan geçerim. Geçerim. Uf! O iki x şeyi de aldım. <laughs> Öldüm ama sonra. Bayağı hızlı gidiyordum ama. Hemen öteki arabaya geçelim. Üç tane araba şu an beynimde. Çok güzeller. Bunu da çok seviyorum. <laughs> Niye bu kadar çok araba seviyorum ben? Hmm. Bakın bu da güzel bir araba sesi.
Bu da drift sesi güzel. Hayır, alamadım alamadım. Çıkın lan yolumdan. Çıkın Allah. O kadar da şey olmuyormuş yani. Nasıl arabanın hızına bir de bakacağım. Bas. Hızlanması gayet güzel. Bir dakika, iç tasarımına bakmadık biz arabaların. <laughs> Lan ya niye her şeyi sonradan hatırlıyorum? Arabanın içi güzel böyle. İçten gayet güzel. Şuradan ben geçeyim. Şuradan ben şöyle geçeyim. Şuradan ben şöyle geçeyim. Ben şöyle geçebilir miyim? Şuradan şu aradan geçersek. Şuradan, şuradan şöyle geçersek. Tamam, çok güzel ya. Şu an güzel ilerliyoruz. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Tamam. Kornamızı da çaldık. Şunu alalım. Şöyle azıcık bir drift atmış gibi yapıp azıcık <clears throat> çarptık. O kadar da değil. Ha, üç bin dört yüz paramız var. Arabanın iç tasarımı güzeldi. Ben bu arabayı ama öteki kadar sevmedim. Bu araba biraz böyle yamuk gibi bana göre. Nedense öyle geldi bana. Yamuk gibi. İç tasarımı güzel. Kendi arabasını görüyoruz da. Ben bu arabayı önden sevmedim ama içten çok sevdim. İçten değil de arkadan ve içten. Ben bu arabayı çok sevdim. Hem de hızlanması bayağı hızlı. Yani bence ben bu arabayı alırım gibi düşünüyorum. Hadi. Uf, ne güzel bir gidiş yaptık aralarında. Tamam. üç yüz hızla gidiyoruz. Ama freni biraz. Son arabamız bu da bu, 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 Bugatti son arabamız. Hemen alalım. Bebiş. Bugatti bebiş. Geldik. Hadi bakalım. Uf, özlemişim Bugatti'yi. Oh, hızlı. Her zamanki gibi hayvan gibi. Uy.
<laughs> Çok zor sürüyor. Neyse biz iç, içine bakalım. Şöyle içine girelim. Uf, çok güzel. Ben bu arabayla yapacağım. Çünkü bu çok güzel bir araba. Evet, bana göre çok güzel bir araba. Bakın bir direkt fırlıyor bakın. Şimdi araba böyle o o o o fırlıyor. Bakın ön kalkıyor, sonra duruyor bakın. <laughs> Bakın tek yapacağım. Bak bakın. Frene basıyorum, ön düşüyor bakın. Normal araba böyle ama öyle hızlı ki. Şey yani bayağı güzel. İçi de tamam. Neyse öteki arabalara bakalım şimdi de. İçlerine. Tabii benim sevdiklerim, sevmediklerime bakmam bile gerek yok. Şu Audi'nin mesela. Ben bunu sevdim. Bunun galiba koltukları mı şeydi? Bakalım. Döndürülmüyor kameraya. Uf. Bakın ama şurada bir şeylik var kenarda bakarsanız. Vuruyor. Müzik volume. Volume. Bakın bu mavi şeyi yok. Ben bunu tam sevmedim. Uf, arabanın hızı da kötü. Freni de kötü. Ama dış tasarımı güzel. Bak bununla çok sevmedim değil yani. Hı, bakın bunun içi kırmızı. Bakın bu arabayı da çok sevdim ben ya. <laughs> Niye bu kadar güzel arabalar yapmışım. Bakın bence bu arabayı da seçebilirim. Hemen geri döneceğim. Sonra şu arabayı da bir bakacağım. Çünkü ben bunu da sevmiştim. Bu sonra bu yok. Ben bunu sevmiştim. Bu içini galiba yeşil mi yapmıştım? Mavi mi? Yeşil yeşil. Yeşil yapmıştım galiba. Aynen. Bakın böyle yeşillikler var. Bu araba neydi? Ben bu arabayı da sevdim. Şu an üç tane araba kapıştırıyoruz yani. O zaman öteki videoda üç tane arabayla direktmen o arabalarla kurallara uyarak yapalım. Biraz şunu oynayayım ya. Çok özlemişim bunu. Niye bu kadar hızlı özledim bilmiyorum. Uf, araba sürmek ne kadar güzel bir şeymiş. Hemen geçeyim. Geçeyim ben şuradan. Ben buradan geçemem. Aa, freni çok iyi.
Of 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 of. İçten bile tam göremiyorsunuz. O yüzden tam olmuyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun mu? Hadi bir iki sürüş daha yapayım. Siz de o sırada kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen şu arabayı sevmiştim. Bir dakika. Aa, bu B M W. B M W. B M W alacağım. B M W'yi ya of. Ben bu B M W'yi istiyorum. Aa, bu B M W alınıyor. Bir dakika, bu B M W'nin hızı nasıl? Tamam, bunun freni daha yüksek. Bu B M W. Tamam ya, ben bunu alıyorum. Modifiye edelim. Her şeyini fullleyeceğim bu arabanın. <laughs> Tamam, fullledim. Sonra etrafı. Hadi bu mu olsa? O daha varmış bu arabanın. Bence bu yakıştı gibi. Ama hepsine bakalım yine de. Bak, en iyisi bu yakıştı. Şöyle teker renkli mavi. İç. Uf, tekte yapılıyor. Her yere. Bunu iyi düşünmek lazım. O zaman hadi mavi olsun. Arabayı çok mavi olsun. Mavi. Tamam. Bu arabanın hızları, modifiye her şeyi yaptık. Tamam. Çok güzel şu an. <laughs> Bunu kullanacağım şimdi de bir tane. Hemen. Uf. Çok güzel. Evet. Araba incecik. <laughs> Bu ne lan, kağıt. Kağıttan uçak gibi. Olur ya arkadaşlar, kağıttan uçak olur. Böyle bakın şu arabanın inceliğine bakın ya. Bu ne lan? Çubuk çubuk. Kraker. Arabanın hızı çok yavaş var. Aslında iyiymiş ama yüzde on beş hızlı var. O bitsin, test edeceğiz de. Oy. Ben şunu şöyle alırım. Araba durmuyor bir kere. Çünkü freni biraz şey. Biraz biraz şey. Aslında iyi hızlanıyor araba. Sadece fren biraz kötü. Mesela şöyle iki yüz hızda gidiyorsunuz. Çarpıyorsunuz direkt. Mesela bakın. Şöyle. Şunu. Oh my god. Aa, aslında duruluyormuş. Ama araba çubuk kraker gibi. Neden öyle geldiğini bilmiyorum.
Ben çarptım mı az önce ona? Çarpmadım da öldürmedim mi? Böyle yukarıdan görebiliyoruz. Ah be. Arkadaşlar ben bu arabayı da sevdim. <laughs> Bir an sevmeyeceğimizi dedi, diyeceğimizi düşündüm, <gasps> düşünmüş olabilirsiniz ama sevdim. Arkadaşlar ben size demiştim. Ee, ben bunun bütün paketlerini alacağım demiş miydim? Demiştim. Niye hep kafa sallıyorum? Ben bundan bir, bir milyon para alayım. Al al. Ben şunları alayım. O yüzden alıyorum hepsini. Uy uy al al al. Aldım. Şimdi arabalarımızı alalım. Aa, bu araba da varmış. Ben bu arabayı alıyorum. Arkadaşlar bu araba çok güzeldir. <clears throat> Bu araba çok güzel. Fulle fulle. Her şeyini fulle. Uf uf uf. Ben bu arabayı çok seviyorum. i sekiz mi? <laughs> Adını bilmiyorum. Turuncu turuncu. Dur ben şunu şöyle yapayım da hangi renk olduğunu anlayayım. Şöyle turuncu bu. Tam altın rengi yaptık. İç komple mi? Nereye boyanıyor? Ha buralar. Tamam. Mavi yapalım. Evet hadi yeşil olsun. Şöyle. Mavi yeşili gibi bir şey. Arabanın dışı bence şöyle. Tamam. Select aldık. Yaptık. Uf, ne güzel araba ya. Ben niye bu kadar çok seviyorum ben bu bebeği? Uy, hızı iyi. Bu ne lan? Uzaylı sesi. Ama ben bu B M W, B M W i sekizi de sevdim. Düt. Düt düt yolundan çekil. Vallahi basarım ben. Vallahi basarım hala. Vallahi billahi basarım lan. Haydi lan sana. Düt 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 düt. Düt düt. Vururum arkadan. Arkadan vururum. Götüreceğim ki ben seni böyle. <laughs> Çık. Patla. Allah. Bir dakika. Geliyorum. Biraz ileri git hadi. Hadi.
Çıkacağım mı lan? Hadi çık çık çık. Hadi ben seni götüreyim öteki şey. Haha. Oy, arabanın drifti çok güzel. Araba hemen kendini farklı bir yere atıyor. Hı. Tamam, fren de çok güzelmiş. Onu da öğrendik. Oldum da. Fren de çok güzel. Çarptık. Tamam, o zaman öteki bölümde dört tane arabayı kapıştıracağız. Yani dört tane arabayı süreceğim. Ee, şuradan arabalara daha çok bakarım. Bu paket bu arada. Aynen. Seven days diyor. yedi gün, bu da para diyor. En sonunda bu arabayı veriyor. Oo, Range Rover. Aa, Porsche. Bu ne lan, Porsche muydu? Bu neydi? Bu da paket. Bu Mercedes. Mercedes nasılmış? Hız. Aa, konforlu. O zaman sadece bunu denemek amacıyla alacağım bir kere. Modifiye diyelim. Şunların her şeyini fullleyeceğim. Biraz bu yavaş olduğu için hızlı yapacağım. Mercedes tabii. Mercedes'i çok sevmiyorum ben. Ama beğenirsem tabii bunu da yarışmaya sokarım. Çünkü konforlu araba. Şu an hiç... Of. Buna beyaz yakışıyor ya. Ben bunu beyaz yapıyorum. Tamam. Şöyle uf, içi bence yeşil olsun. Dış böyle kalacak zaten. Araba böyle. Select diyelim. Bir deneyelim, sonra videoyu bitireceğim. Hemen. Arabanın arkası klasik. Aslında gerçekten arabayı sevdim. Araba yavaş. Böyle sakin. Freni çok güzel. Ah, araba yok etme, bir dakika. Alayım, devam ediyoruz şu anlık. Ama sadece şu anlık. Aa, alamadım. Mesela drifti de güzel. Hemen kendini bir yere atmıyor. Konforlu ya. Ben sevdim. O zaman bu arabayı da beş yapıyorum. Öteki bölümde beş tane arabayı şey yapacağız. Ee, normal kurallara uyarak. <clears throat> Tamam, artık çarptık yani. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Part üç, bir dakika. İlk önce e, kanalıma abone olup like attıysanız part üçte görüşmek üzere.